Evet, merhaba, selamlar. Bugün sizlerle birlikte Gamakay, böyle mi okunuyor acaba? Ya işte Gamakay dedim. Gamakay M K altmış bir isimli. Tuşları böyle biraz daha yarısından çoğu şeffaf, böyle R G B klavyeyi inceleyeceğiz. Şöyle kutusuna bakalım. Diyor ki işte wired diyor, iki nokta dört wireless'ta da ve Bluetooth'ta da bağlanabiliyormuş. üç çeşit bağlantı var diyor ama bunda var mı acaba? Hayır, bunda yok, pardon. Bu direkt kablolu. Evet, bu direkt kablolu. R G B backlight var diyor. Switch'leri var değil mi? Buradaki gösterdiği switch bu arada. Bu switch fotoğrafı şey, M X Cherry switch. Eski klasik bildiğimiz içindeki iki tane metal olan switch. Bizdeki optical değil mi?
Hı hı.
Optik switch yani bizdeki.
Orada yazıyor bu arada kutuda.
Heh, burada yazıyor. Evet. Mekanik değil yani aslında. Burada mekanik olmadığı yazıyor. Optik switch, altmış bir tuşlu beyaz versiyon ve kahverengi switch'imiz var. Kahverengi switch de şu demek oluyor. Sessiz, nispeten daha sessiz bir switch'imiz var. Bu arada hani mekanik değil optik deyince sanki optik böyle daha kötü gibi algılandı ama mekanikten daha uzun ömürlü aslında. Çünkü onun içinde iki tane tel var. Orayı görsel olarak koyarız onları. O teller böyle belli bir süre sonra, bu arada çok uzun bir süre sonra aslında aynı hissiyatı vermemeye başlıyor. Optikte direkt böyle şey bas, basınca lazerle o ışık direkt anında görüyor. Hani her seferinde aynı hissiyatı alabiliyorsunuz. Çok tekniğe girdik ama aslında bizim derdimiz burada klavyenin tipi, görünümü. Şöyle Şöyle göstereyim, altmış bir tuşlu. Burada M K altmış bir var. Şöyle bir durum var. Bu tarz klavyelerin hani yüzde altmışlık klavye diye geçiyor. Kısa yolları çok önemli ve mühim oluyor. O yüzden bu tarz bir klavye alırsanız muhakkak bunun fotoğrafını çekin, dursun. Gerçi bunun da üzerine çok yazmışlar ya mesela. Ben de bunu hoşlanmadım. Bakalım kutusundan başka ne çıkıyor? Kablomuz çıkıyor. Örgü. Biraz parlak örmüşler. Burası tip C, burası tip A. Şöyle keşke bura biraz düz çıksaymış. Onun dışında şöyle tuşları sökmemize yarayan aparat. Switchleri sökmemize yarayan bir aparat ve iki tane de switch çıkıyor. Şu bizim kahverengi switch'imiz. Markası bu arada Gateron diye geçiyor. Gateron. Gateron diye okunuyor. Bunun da yüz tanesi falan elli dokuz dolar mı ne switch'in markası. Bu da e, mavi switch. Bunu da şu yüzden çıkart, yani veriyorlar klavyenin yanında. Bak hani sen brown aldın, mavi alsaydın.
Mavi al.
Şu mavi. Şu
O en sessizsi, o da en sessizi olması gerekiyor.
aynen. Bu takır tukur ötüyor. Aklında bulunsun. İki gün sonra almak istersen diyor, bunu alırsın. Evet, kutusunu açalım artık ya. Bence biraz zoom girelim. Evet, jelatinden çıkaralım. Ay şurada şuraya diyor. Şöyle göstereyim. Gamakay. Biz direkt Gamakay diyoruz bu arada ama hani Game K'de. Gamakay. Bak.
İkisi de değil. Gama zaten gama diye okunur.
Yani Gamakay o zaman ya. Biz öyle dedik. Bu arada eğimi şu açı, şöyle söyleyeyim. Şu açı sekiz buçuk derece bir eğimi var ve bu sabit. Bunun hiçbir şekilde altında herhangi bir ayak vesaire olmadığı için yükseltip alçaltamıyorsunuz. Tuşları şöyle dizilimi ve ama tuşlarının bir özelliği var. R G B'leri böyle yaldır yaldır gösteren tuşlar. Şöyle Şöyle göstereyim. Pudding Keycaps diye geçiyor. Keycap dediğimiz tuş zaten. Pudding dediğinde şu yarısı şeffaf. Şöyle hani R G B böyle daha bir ışıklı ışıklı gösterecek. Ben sadece bu arada şunu sevmedim hakikaten. Yani klavyenin üzeri çok dolu tuşların üstüne bak. Her F N'de her şeyi var. Mesela medya W A S D F'de yapmışlar. Mute burada, ses açma kapama burada. Şu F N'yi kullanarak. Hani bu kadar doldurmasına gerek var mıydı bilmiyorum.
Beni rahatsız etmedi ama
Ama mesela Caps Lock tuşunda da ışık var mesela.
seni rahatsız edecekse adam bunu ve başka bir switch yollamasının sebebi zaten tuşlarını çok rahat bir şekilde değiştirebilecek olması.
Ama işte tuş alacağım mesela yani. Ama şu sesi duyun. Bak mesela niye brown switch aldık? Kahverengi switch aldık. Bu en sessizi bu. Bu arada optik switch yaklaşık altmış milyon tuş ömrü var. Dokunma ömrü var. Sesini dinleyelim.
O space tuşu yine senin sevdiğin dengeli tuş.
Ha, evet, geçen klavyedeki gibi dengeli tuş, stabilizerli tuş. Yani şuradan da bassanız, buradan da bassanız hepsini ve şöyle sallanınca da ses çıkarmıyor. Bu tam bir şey ya. Yazı klavyesi bu.
Tok bir sesi var ama ya bana geliyor acayip.
Evet evet. Hayır, zaten optical switch olduğu belli de yani bir mesela bak şu değil yani. Bu aşırı rahatsız edici. Biz genelde bunu ofiste yazı yazma için ofiste kendi bilgisayarımda kullanacağım diye tercih ettim. Aslında birkaç klavye daha gelecek. Belki kendime bir custom klavye de yaparım ilerleyen zamanda. Ama ilk başta bir süre bunu kullanacağız. Şöyle söyleyeyim. Birkaç böyle benim gibi kılçık insanı rahatsız edebilecek özellikler var. Mesela ne, ne onlar? Gerçi burasını görmüyorsun ama şu rötuş hatalarını görüyor musunuz bilmiyorum şu an bak. Kalıptan çıkarırken burada noktalar kalmış. Bu arada Gamakay diye okunuyormuş. Hani şimdi onu da araştırıp baktık ama ben Gamakay diyorum yani. Gamakay M K altmış bir. Bir de bunun K altmış bir var. Onun böyle alt tabanı şeffaf. Onu da alalım. Onu da inceleriz. Ee, onun R G B'si böyle daha bir yaldır yaldır. Hatta bu tuşları ona takarız sonra. Yani nasıl diyeyim? Şu rötuşların olduğu yerler şu üst tarafları kullanırken elinize gelmiyor. Tertemiz gözüküyor üst tarafı. Hani tuşların şeyi, baskıları mı diyeyim ya da böyle gerçi şeffaf şekilde bırakılmıştır da desenleri mi diyeyim. Onlar böyle temiz yani. Tuşları da temiz. Sadece şu burada böyle birkaç rötuş hatası gördüm ama çok da bizi aslında ilgilendiren şey değil. Sebebi de şu. Klavyeye bakarak yazmıyoruz yani, böyle karşımıza bakarak yazıyoruz. Ama üstü mesela çok kalabalık geldi mesela bana. Ben ondan aşırı derece rahatsız oldum. Evet, bir bilgisayara takıp deneyelim bakalım. Işıkları falan nasılmış? Şu pudding keycap'leri. Bu arada keycap dediğim tuş. Hani bunlara keycap deniyor direkt. Bu pudding keycap'ler yani yarı saydam tuşlar nasıl oluyormuş? Onlara da bir yakından bakalım. Şunu bir değiştireyim bakayım ya. E S C tuşunu. Bak şimdi şöyle basıyorum. Şunu da göstereyim. Bakın şu optik switch'ten kastımız şu. Şöyle göstereyim bak. Şu R G B lambası. Şöyle iki tane lamba var böyle lazer. Bunlar birbirine ışık gönderiyor. Gönderdiği anda o tuşa basılı kabul ediyor. Bu switch de normalde o tuşlar ışıkları kapatıyor, birbirine değmesini engelliyor. Lazer gibi düşünün. Basınca o ışıklar birbiriyle iletişim haline geçiyor. Tuşa basıyor. Yani şey değil, mekanik değil, optical değil bu. Yani ışıkla çalışıyor aslında mantıken. Şu E S C'ye şu maviyi takayım. Doğru mu takıyoruz lan? Heh. Bak şimdi. Mavi takılı.
Klik sesi geliyor fazladan.
Evet. Kahverengi takılı. Yakından yapayım.
Hı.
Mavi, kahverengi.
Oha, deli gibi fark ediyor.
Gece böyle birisi bassa desen ki evet Escape tuşuna bastı. Bunu ben değiştireyim geriye. Neyse, başka farklı renkli switchleri de alacağız bu arada. Siyahlarını falan da getireceğiz. Onları da şey yaparız.
Switch takmak kolaymış ya.
Bu arada düzgün mü taktım acaba ya? Ters gibi duruyor bana değil mi?
Buradan kahverengi.
Ay, oturmadı zaten de hani benim düzden kastım şeydi.
Evet.
Hadi bakalım bunu bir bilgisayarımıza takalım. Bu arada hiçbir şekilde hani Bluetooth, Bluetooth muhabbeti yok bunda. Bu dümdüz bir klavye kabloyla bilgisayarınıza bağlayacaksınız. Evet, bilgisayarımıza bağladık. Bir e, renklerini görelim. Bir de böyle yazım hissiyatı nasıl ona bakalım diye bir kurulum yaptık. Şöyle bir ufak bir test yapalım. Evet, şimdi aslında bütün tuşları burada F N ile yazıyor. Şu Caps Lock mesela basınca direkt böyle sabit bir şekilde yanıyor. Bu güzel bir özellik. Hani ekstradan bir ışık renk değişimi falan yok. Şimdi Caps Lock tuşuna basalım ilk başta. Şöyle basınca kendi ışığı ayrıca yanıyor Caps Lock on'dayken. Şöyle F N Windows tuşuna basalım. Windows kilitledik şu anda mesela. Windows tuşu basınca herhangi bir şey yapmıyor. Tekrar. Bunu da oyun oynarken falan işinize yarıyor. Çoğu tuş özelliği zaten burada gösterilmiş. Hani işte durdur, başlat, geri al, ileri al, sesini aç, kapat, mute tuşu, işte screenshot, insert, home, del tuşu falan burada. Keza bu alt menü C T R L tuşları da yön tuşları olarak kullanılabiliyor. Bizi burada ilgilendiren bu cihazın ışığının, R G B'sinin nasıl gözüktüğü. Çünkü sırf R G B'si böyle çok cafcaflı gözüksün diye tuşları böyle yarım tercih ettik. Evet, bir ışığı kapatıp bütün tuşlara, şey R G B'lerine bakalım bir. Çok güzel gözüküyor burada. Yani hakikaten R G B klavye alıp da bu tuş takımını almak gerekiyormuş. Onu fark ettim. Bir tek space böyle biraz hani sönük kalıyor diğerlerine göre. Hani şurada falan şey yok herhalde. Işık yok gibi değil mi?
Aynen. Space biraz büyük olduğu için ışık kaynağı yetmiyor.
Evet. Ama şöyle F N'ye basıp ışıklarımızı buradan değiştirebiliyoruz. Keza yine ışığın şiddetini buradan düşürüp şöyle düşürüp yükseltebiliyoruz.
Pudingin olayı şey galiba. Tuşlar değil de sanki bütün klavye yanıyormuş gibi bir görüntü veriyor.
Evet. Backspace'e basarsanız da bütün R G B'yi kapatabiliyorsunuz. Şöyle en güçlü hali bu. Şöyle bir şey yapalım. Kendi kendine sönüyor. Tekrar değiştirelim. Böyle hafiften bir kendi kendine geçecek herhalde. Ben bastıkça mı geçecek onu merak ediyorum. Yok, kendi kendine geçiyormuş. Başka moda geçelim. Matrix modu. Çok güzel gözüküyor bu arada hakikaten. Yani şöyle söyleyeyim. İyi ki para vermişiz dedirtiyor. Çok çirkin oldu ya. Bu niye böyle oldu? Ben şöyle bir turuncu tonda bir şey arıyorum ya. Evet, şu anda oyun modunda. W A S D'yi yakıyor sadece. Tekrar kırmızı yanıyor. Tek renk istiyorum ben. Tek renk beceremiyor muyuz acaba? Sabitleyemiyor muyuz? Ha tamam. Güzel bilgi var. Bu arada şunu da söyleyeyim. Mesela bu rengi biz beğendik mi? F N Q yapıyorum. Basılı tutuyorum beş saniye boyunca. Bu benim profilim oluyor. Sonra atıyorum. Bu rengi değiştirdim. Bunu F N W yapıyorum. Bak F N Q'ya geçtim. Modu değişiyor. F N W'ye geçtim. Profil değiştiriyorum. Yani Q, E, W, E, R'ye şu dört pro-, şeye farklı profil atayabiliyorsunuz. Yani mesela ben bunu mesela W yapayım ben. Şu N işareti niye yanıyor? Çok garip bir şekilde. Bir de yazım testi yapalım. Evet, benim aslında en sevdiğim bu. Valorant oynarken falan kullanacağım tek şey bu. W A S D. Bir yazım testi yapalım. Sesine bakalım. Sesindeki hissiyat nasıl? Bu arada yazım testi yaparken de mikrofonu klavyenin yanına koyayım. Sesini daha rahat duy-, duyun diye. Yazamıyorum ki. Çapraz geliyor. Sesi gayet güzel ya.
Evet, klavyemizin ışıklarına baktık. Yazma testi yaptık. Şu, ben biraz gerçi böyle çapraz durduğum için çok ergonomik yazamadım ama ben beğendim ya. Özellikle ışıklarını, o böyle yarım tuşları falan hakikaten etkileyici buldum. Sadece şu space tuşundaki ışık bir tane buraya koydukları için. Bu arada çoğunda böyle değil mi? Mesela benim şeyde öyle mi? Standarttı değil mi? Evet, ışıklarına baktık. Yani niye yarım tuş, şeffaf tuş aldığımızda bu arada iyice öğrenmiş olduk hakikaten. Space'e ters takmışım bu arada. Ters mi? Yok, düz takmışım. Sadece space tuşunda biraz böyle solukluk var. O da şey, tam ortasında tek şey olduğu için, ışık olduğu için. Ama ben oldukça başarılı buldum. Yani bakalım siz beğenecek misiniz? Renklerini, ışıklarını falan gördünüz. Yazım testi yaptık. Yazım konusunda yüzde altmış klavyeyle yazmak bu arada çok alışkın olduğum bir şey değil benim. Yine bir de böyle çapraz oturdum falan. Çok rahat edemedim ama sonuçta en nihayetinde klavyedir yani. Elbet alışınca yazarız. Evet, masa başına geçip teknik özellikleri anlatıp videoyu kapatalım. Evet, bu arada teknik özelliklerden biraz bahsedeyim. Mac, iOS, işte Windows, Linux, Android hepsiyle uyumlu klavye. Herhangi bir şey yok. I P X dört sertifikası var. Yani suya, toza, neme dayanıklı. Hani çok çok geçirmez, suyun altında kullanırsınız demiyorum ama hani bir şey döküldü, su döküldü vesaire. Hemen böyle ters çevirip bir silerseniz kurtarabilirsiniz kendisini. Hani öyle klavye düştüğü anda, yani atıyorum kola döktüğünüz mesela, al direkt suya sok. O kolanın şeker şeyini temizleyin. Hiçbir şekilde bir şey olmaz. Öyle yani. Evet, kısaca böyle bir klavyeydi. Dediğim gibi teknik özellikleri çok fazla yok. Sonuçta klavye bu. Yine almak isterseniz videonun açıklama kısmında linki var. Yurt dışından, Banggood'dan getirdim ben bunu. Sorarım, indirim kodu da alırım kendilerinden. Bu tarz klavye içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip ya da yorum kısmına şunu incele, bunu incele, bak ben böyle bir şey gördüm falan filan gibisinden yapabilirsiniz. Bu arada farklı switchler, farklı tuş takımları falan onları da bulursanız internetten, hani benim gözümden kaçan, hani bunu da bir dene deyip mesela bunun tam mat hali de vardı. Onu da alacağız sonrasında. Onları da deneriz. Evet, böyle bir klavye incelemesi de umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.